Merhaba arkadaşlar, AxGame kanalına hoş geldiniz. Ben Ayhan. Bugün Radunga'ya paid transfer atmayı düşünüyorum. Çorba bir hesabım vardı. Şöyle bir hatırlamanız için göstereyim. Paid transfer açacağız bakalım. Gelirse. Takımımız şu şekildeydi. 5 kırmızı Japon'dan oluşan. Margus'un bondu açık değil. Onunla beraber 19.5 oluyor. Yedeklerimiz şunlar gördüğünüz üzere. Misaki, Santana, Rafael. Ekstradan SDP Tsubasa'mız da var. Onun haricinde ben Mavi Non Japon'a dönmek istiyorum. Çünkü Bond'da çok düşük kaldı bu takım. Mavi Non Japon'da da Espadas var. Thuram'ı mecburiyetten oynatacağız. Diaz var zaten. Rafael. Bir de Radunga'yı alırsak Radunga'yı monte edeceğiz. Onun haricinde aslında Mavi Japon'a da gidebilir bu takım. %60 mavi tamam da kalecimiz yok mavide de. Matsu'muz var. Sawada'mız var. Onun haricinde yo, maviye gitmiyormuş bu ya. Maviyi tamamlayamamışız 60. Gerçi Tsubasa var da Tsubasa'yı kullanamayacağız. Evet, mavi tamamlanmamış burada. Hesaplar çok olduğu için bazen karıştırıyoruz. Bir diğer farklı hesapta maviyi tamamladıydık. Şimdi gelelim Paid Radunga transferimize arkadaşlar. Radunga'ya ben burada mecburiyetten atıyorum biraz. Mavi Non Japon'da 60'ı tamamlayabilmek için o takıma dönmem lazım. Yoksa bu takımla online'da falan bondum çok düşük kalıyor 19.5'ta. Zaten kaleci yok hesapta. En azından Yeşil Misaki ile SDP Tusu'yu kullanabilmek için deneyeceğiz şansımızı bakalım. Fago'ya da atabilirdim de. Fago'ya atarsam defanslı oyuncu çıkartamıyoruz. Ama boş geçtik. Yani Mavi Non Japon da çok fazla yok takımda aslında ama ne iyi kötü Thuram'la Radunga'yı defansa koyarız. Bir de Misugi'miz olacak. Defans ve kale dandik oluyor bu hesapta. Radunga iyi defans da işte Thuram'ın pasifi çok işe yarar bir şey değil. Bu arada 2'de 0 çektik. İnşallah alırız Radunga'mızı.
Atak anlamında iyi olacak takım. Misaki, SDP Tusu versiyon 2. Bir de Santana var. Michelle Rafael de var. Yani AM ve FV kısmı iyi. Margus'u da koyarız FV'ye. Ama bu gidişle çıkaramayacağız herhalde biz Radunga'yı. 3'te 0. %50 şans. Bunda bari ver lan Club. Ver de şu takımı biraz oturtturalım. Hadi bakalım. Oha, %50 de boş geçtik lan. Şerefsiz ya. Bu kadar olur ya. Yok böyle bir şey ya. İnşallah Radunga'yı verirsin de. Haydi bismillah. Bu nedir lan? Hiç ışık mışık yanmıyor. Bir şey olmuyor. Hadi ya, Radunga olsun ya. Ya ben bunu ne yapayım ya? Vereceğin kartın ağzına sıçayım. Şerefsiz. Şu Paid'de bir kere de istediğimi ver ya. Yine olmadı hesap arkadaşlar. Boktan bir kart verdi bize. Mavi Non Japon'da, ay mavi Japon'da bakalım. 60 tamamlasan ne olacak? Kaleci yok, bir şey yok. Şu var, şu var. Lan Club yine bizi bitirdin ya. Ya aslında yine mavi Non Japon yapabiliyorum da. Takım şu şekilde oluyor. Yine kurayım sizin için de. Bueno da varmış takımda ya nasıl. Şöyle takımı bir kurayım bakalım. Videoda bu arada videoyu beğenirseniz like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kurduğum takıma bir yorum atarsanız kullanılır mı kullanılmaz mı? Bir analiz edelim takımı. Şöyle bir kurayım. Non Japon'u.
Mecburen bu Santana'yı alacağız. Süper solid olduğu için. Şunu defansa alalım şöyle. Mavi defans çıkmayacak ki. Misaki'yi oynatmayacağız o zaman. Nerede bu Espadas? Şöyle yeşil Japon'a da geçelim. 3 tamamladık. Santana'yı oynatamayacağız. Defansa kimi alabiliriz acaba? Şöyle yapsak. 1, 2, 3, 4 Japon. En fazla şöyle bir takım çıkıyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane kulüp oyuncusu var. Neyse. 2, 4,5, 2,5, 2, 4, 6, 8,5, 11,5, 14,5, 15, 17, 19, 21 bond oluyor. Bunda da 19,5 bond var. Radunga geleydi 25 bondları görüyorduk da. Santana'yı falan kullanamıyoruz burada. Yine olmadı. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. En azından takım için yorumları atarsanız sevinirim. Videoya like atıp yorum atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum Tusucanlar. Ufak bir yorum bekliyorum takım için. Ne yapmalıyım çok kararsızım. Kendinize iyi bakın.